Buradan baraja çıkıyoruz arkadaşlar, İmirler Barajı'na. Daha ağaçları hep dolu vurdu bu sene burada. Çok şiddetli bir dolu oldu.
Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nereye geldik? Bugün İmirler Barajı'nın üst tarafında yün yıkamaya geldik. Yün yıkayacağız. Yorgan dikilecek. Yani kışlamızda sular kıtaldı arkadaşlar. Burada barajın üst tarafında çok güzel soğuk bir su var. Bir su. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Bu olukları yıkayacağız. Olukları yıkadıktan sonra şey yapacağız.
Şimdi
Yünleri boşaltıp yıkayacağız yani.
yapıyor de Kadınlar temizlik yapıyor.
He? <laughs> Önce bir olukları yıkan. Kazıyalım tertemiz yine. Ondan sonra
O eski fırçada sert.
hem de hayvanlar da güzel bir şekilde su içer.
Ben her gelsem döküyorum bu oluklarını. En azından suyunu akıtıyorum aşağı.
Ben de kazıyım durun şeyi.
Parması geliyor. Evet, düz yaylasıyım.
Oluklar derin olduğu için arkadaşlar su tez var boşalmadı. Su çok gür olduğundan. Suyu bu tarafa naylon serdik. Buraları yıkadık. Naylonları şimdi yünleri şimdi buradan boşaltacağız. Oluğun içinde yıkayıp hazırlayacağız bakalım. Evet arkadaşlar, birinci oluğumuzu yıkadık. Şimdi ikinci oluğa. Şimdi yünleri olursa yıkayacağız. Yünlerimiz tertemiz. Şimdi bunların içlerine birer tane yumuşatıcı. Ondan sonra yıkadıktan sonra da bunu dideceğiz makinede. Yani o ne deniyordu ya ditmeye?
Yün attım.
He?
Yün attım diyetimi.
Yün attırma mı? <laughs> Bunları parçalayacağız, incelteceğiz. Daha böyle yumuşak haline pofuduk pofuduk olacak. Hadi atıyor musun? Bir iki tane şeyin içine boşaltın bakayım.
Sertifikanızı basayım mı?
Bir tanesini basın da şey yapalım.
Kolay ki.
Niye böylece koysanız üstüne aksa?
Olur mu kaymanın yanında? Koy koy. O yalnız kıyıp deterjan atak mı sonra mı?
He?
Münevvere diyorum deterjan atalım mı sonra mı? Nasıl? Bir deterjan kokuladık mı ne?
Ya deterjan koyun ki güzel koksun yani.
Deterjan kokudu mu be? Yaklaşsana mı o zaman yenge? İndirdiniz mi ya?
Yok bir şey indirmedik.
Yani var mı? Olur.
Yumuşatıcı bile koydum deterjanı koydum.
Bu su kesilmese devamlı buraya geleceksin aslında.
Bilmiyorum.
Kesilmiyor mu hiç?
Buradan beri sıcak.
Dağdan geliyor ama güzel ya. Bu kadar soğuk su ki. Çok güzel yani.
Kışın da sıcak Serkan.
He?
Kışın da sıcak.
Barajda da su kalmadı ama baraj bitmiş. Barajın suyunu kestiler arkadaşlar bugün. Ağustos'un kaçı bugün ya? Bugün ayın 10'u mu bugün? Bugün benim doğum günüm.
Onun ayımız onu.
Hani benim doğum günümde bana yün mü yıkatıyorsunuz ya siz?
Sevap işliyor onda.
Ya ne demek ya? Benim bugün doğum günüm, doğum günümde bana yaptırdıklarına bak.
Emine yenge?
Ne oldu ki? Ha üstüne ne düşmesi de kapak. Kapak diyor. Ben şu anki olukları yıkayıp size bunları boşaltın.
10 günde hayır işiyor.
Vallahi ne ya, ne demek?
Ha onu yıkadım. Zaten
Oluk yıkadık tamam işte, bir de yaptığımız hayır oluk yıkamak. Yün yıkamak diyor ya. Yünü yorgan diktireceğim sana şimdi parasıyla.
Şey
Yorgan dikerken de videomu çekeyim. Vardı bizim eski bir yorgan videomuz olacaktı. Yorgan dikme videomuz vardı ki hakikaten. Bu ikinciyi yapalım bir daha.
Emine yenge.
Hep siz bunları yünlere satacak diyorsunuz. Bunları satarsanız müşteri bulayım ben size.
Saat.
Kaç lira istiyorsunuz?
Tarih biçilmez.
<laughs> Emine yenge.
Ha.
Satak diyorsunuz ya bunları.
Ha.
<laughs>
Bunun piyasasını bilmem. Değeri ne?
Ama bu yün şimdi gerçekten sağlık açısından bir numara. Koyun yünü en sağlıklısı bu.
Bu da yıkanmış, çekilmiş.
Şeyden iyi yani. Öbürü neydi? Elyaftan iyiydi. Elyaf kanser yapıyor.
Şu da yap. Oh.
Koyun yapasıyla kuzu yapası ayrı mı?
Abi.
Ayırdınız mı bunları?
Hı hı.
Seçtiniz mi? Ha buna koyun yapası. Şunda kuzu mu yoksa şunda?
Hı hı. Şura kuzuyu.
He bak ha burası koyunların yapasından.
Ondan yastık dolduracak.
Bundan yastık yapacakmışız arkadaşlar. Biraz daha ufak kuzunun şeyi olduğu için kırpık kırpık. Aslında bu da yumuşak ya, bu da güzel olur ya.
Yaparlar atalım değil mi?
Hadi yine beni merak ettiniz, ben bunların hepsini yine size diktireyim şeye. <laughs> Ya diktirmesi pahalı ya. Kilosunu 50 liraya dikiyormuş adam.
Biz onu dizeriz ya kışından.
He? Ya ben geçen diktirmeye uğraştım yenge, barnakların insanın uyuşuyor, açamıyordur bir şeyini. Çekiyorum çekiyorum çekmiyor.
Yumuş yumuş duyunca o yumuşar biraz.
He?
Yumuşlar ne yumuşar biraz.
Ya.
Tabii.
Emine git. Boşacını attın mı buraya?
Atmadım ta dolsun su.
Su dolsun da ondan sonra atın.
Üstüne yeterli.
Ben şu yanki olukları yıkayayım. Hocam da semaveri getirsin. Bir semaver çayı demleyek.
Semaver gelsin.
Semaver gelsin, buranın kahri çekilmez diyorsa ha.
Bunlar
Hocaya diyecek bize bir pasta yapaydı ya.
Yıkay yıkay.
Doğum günümüze.
Ya bile sana
Tertemiz oldu oluklar ha. İyice oldu iyice.
Amına telefon kapı.
Ben de bir işi var gidelim. Ne var? <laughs> Ne geldi demesin. Bir orada ben yapayım.
Tabii canım bugün. <laughs> Bunlara şimdi rama mı atacak? Ve bunların suyuna.
Bunlar suları akınca akınca. Böyle atıp
Ramon içini de yıkayak. Ramon içini alsak, Ramon içinden alsak.
Öyle gidecek ya zaten.
o naylonu sererim.
He öyle olur doğru.
Ben o tarafa indirsin seni.
Sen muhaşerese gel.
Hocam da gelemedi ya. Hocam gelseydi bir semaveri yaktıraydı hocaya.
Koyma bak hani. Tarla kaçta koyuyor.
O Niyaz Baba'ya gidelim. O Niyaz Baba'da da şenlik de vardı. Et de yerdik ha. Arabalar gelmeye başladı.
Dağa gidiyorlar, bak götürüyorlar Serkan Şenlik.
Ha o jandarma la o. Yok ya jandarma ya da şey ormancı herhalde.
Canlar göç götürürler şimdi.
Ha bu yana gelin, bu yana gelin. Kendi kendimi şikayet edeyim gelsin de.
Ne yapacağım kendini istiyorsun?
<laughs>
Devletin suyunu sen kirletiyorsun der.
Baraja su veriyor ya buradan biz. Su temizliyor barajın suyunu.
Evet.
Öyle güzel hapıştı ki yıkanmış yunu. Demeli ki Serkan yün yıkadı.
Tabii canım ben yıkıyorum. Aha şimdi içine de alsam şöyle.
Ya sen biliyorsun demiş.
Yıkadıydık biz onları. Hem de sadece bu sıra da ayıtla ayıtla yengemle ellerimiz patladı.
Ana.
Anca bir de diyorsun ki yumruları atın. Nasıl atıp atacağım bu emeğe?
Ya uğraşıyorum, uğraşıyorum. Ana. Bu bir de güneş geçer ha burada.
Geçmez ya serin havayı.
Ben sana halı yıkayıp bizim halıları götürürüz.
He?
Bizim demir atmıştı dördüncü güne yaptı. Hiç yıkamadı. Kendine güneş değdirmedi. Biz yemekten halıları yıkadık, koyduk biliyor musun? Orada çay içiyoruz.
Hocam hoş geldin. Vallahi sen ağa gibi sonradan geliyorsun ha. <laughs> Ya bizim semaveri getirme su hiç aklımıza gelmedi. Buraya yiyeceğimiş ya. <laughs>
Kara sallılar gibi.
Vallahi bilmiyorum.
O buraya bir yere yakan gölgeye götürmüşler.
Olur mu?
Güneş ne tarafa döner ki zaten, ha şöyle döner hocam.
Ha döner döner. Yol gölgeler.
Yukarıda gölge var da yukarıda biraz.
Nasıl götürürüz ya? Önemli.
Oraya mı gidelim?
O zaman su doldurup oraya.
He?
Su doldurup oraya.
Biz diyor yumruğu kulavatlayan kayma yoluna kadar.
Atlamışsınız demiri.
Yum atılım bak bizim yum atılım.
Niye kadası yok derken?
Atmaktasınız o zaman.
Şimdi kararı da daha şu tutamıyorlar. Yengemin ikimizi de cuk bunlar.
Biz piknik yaparsanız elimizde dikecek.
Fazla götürürüz. O da gider. <laughs> İyi misin bunlar?
Yo yo yünler iyiceymiş hocam, güzelmiş ya. Ya şimdi bunu bak kilosu 50 lira. Burada dünyanın yünü var. Biz bunu parayla da diktirmiş olsak dünyanın şeyi tutar ya. Burada belki de bayağı vardır ya burada yün. Kilo olarak değil mi?
50 kilo vardı.
He?
50 kilo vardı.
50'den fazla da bura. 50 kilodan fazla gelir yani.
Kilo olsa 5000 lira.
100 kilo yapsa 5 milyar yapar yani, doğru.
Bir de diktirmeye vereceksiniz.
Tabii bir de diktirmesi var. Diktirmesi kaç lira ya? 650-700 var mı?
500.
500 lirayı bu zamanda şey dikilir mi ya? Nerede görülmüş şey ya?
500'müş ya Mustafa amca.
Ya sen bırak onu, o kaba saba dikmiş. 500 adam şey diker mi yorgan?
Niye ben Cemil Usta 3 lira yorgan diktim, 1,5 lira verdi.
He.
Kışın 400'e dikti.
Demek ki 500.
He.
350'ye tek kişi dikti.
Allah tek kişilik şey, çift kişilik 500 lira yok babam yok.
350'ye dikti ama
Sen 500'e 500'e
Ben çift kişilik iki yorgan Cemil Usta ile çift kişilik diktim, bir de tek kişilik diktim. 3 yorgan.
sen bir gün akşama kadar uğraşıyorsun ama bir gün akşama işte bir kadının yemiyesi 800 lira.
Tamam.
Bakın
500'e yorgan mı dikiliyor?
Yeniden açıldı.
Ne yapacağım?
Vallahi yeniden buralar arkadaşlar dolu vurduydu.
Bahar gibi.
Hep yemyeşil, hiçbir tane dal yoktu. Daldan sonra yeniden aynı bahar günü gibi yeni yeşerdi burası.
Açmış ya.
Hiç yoktu değil mi hocam şey?
Bir tek yaprak yoktu.
Bir tane yaprak yoktu hiç
Hiç yoktu.
He.
kesinlikle.
Maşallah biz Mustafa abi nasıl yiyeceğiz yunlarımızı baksana.
Yani bütün cevizi, yaprağı hepsi yerdeydi.
Bir de Serkan diyor ki bunları atın diyor.
Atılmıyor. O kadar. Biz ona 3-4 gün zaten yıkayacağız diye uğraştık.
Bir 3-4 gün daha buradasın.
<laughs>
Bir çadır getirelim burada yatın. Çadır var ya.
Vallahi yaz günü burası güzel olur.
Çadırımız var bir tane.
Oraya yatmayacak ne var? Şuraya mı?
Ömer Hoca gitti yukarı kirene bakmaya.
Satar mı ne yapacağım?
Bize bahçe sahibi de çadır verdi.
Kiren var mı yok mu diyor motosikletine.
Ha, vardır.
Var mıdır?
Pazarda vardı.
Yoktu ya.
Ne?
Dolu dökmüştü onu.
Ha belki. Ama onun
Krem vardı orada.
O yukarılara bakacağım dedi.
Krem vardı ama.
evet.
Dolu dökmüştü.
Evet arkadaşlar. Yün yıkama işimiz bitmek üzere ama bayağı bizi çok yorduğu için daha onu nasıl serdiğimizi, nasıl kuruttuğumuzu herhalde gösteremeyeceğiz. Çünkü telefonumun şarjı da bitti. İmirler Barajı'nın buradan herkese selamlar. Yandık. Bugün güneş de var ya, vallahi kıpkırmızı olmuş ulan. Başımıza güneş geçti illa ama. Şimdi Ramo'ya yükleyeceğiz. Oradan barajda su kalmadı ha. Baraj bitti. Şöyle videoyu da bu şekilde kapatalım. Bu suyla oluyor arkadaşlar. Bu yün yıkama işi gerçekten zor. Barajda su kalmış. Bir de baraj da şuraya kadar geliyordu. Dolduğu zaman bu sene. Şu anda bitti. İşimiz de bitti. Videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Serkan'dan bizden selamlar. Ay.
Alemin nasıl çekiyor?